Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Yo, yo, işte geldi. Yo, tarif geldi. Hey, 2025 tarif, tarif. <laughs> Tarif mi? Ne tarifi? Yemek tarifi mi? Dikkat et, karşında tarif var, tarif. Hey, tarif serviste.
Of, of, of. Ne diyorsun ufaklık sen?
Arif, bak çok az kaldı, şimdi tıslayacağım.
Oo, demek bana tıs atıyorsun ha? Kimse tarife tıs atamaz. <laughs>
Tarif ne Arif? Ne oldu sana?
Tarif benim sahne adım. Ben rapçi oldum, rapçi. <laughs>
Sen mi? Nasıl?
İnanmıyorum ufaklık.
Nereden çıktı bu şimdi, nereden?
Arif bu harika. Tebrik ederim, muhteşemsin.
Ne tebriği, ne muhteşeme, hiç muhteşem değil.
Arif öyle bir anda nasıl rapçi oldun?
Çok kolay. Bir şarkı yaptım ve rapçi oldum. <laughs> Şarkı mı? Evet, söyleyeyim mi?
Hayır.
Söyle söyle. Hadi Arif söyle. Hadi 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 hadi.
Sakine abla bir şey der misin lütfen? Bir şey. <laughs> İşte Arif'in şarkısı geliyor. Arif'e tarif gerekmez. Dat dat da da dat da da da. Ya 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 ya.
3 sayılık bir basket attım. Bu şarkıyı ben size yaptım. İçtim sütümü, gece yattım. Servis gelince hemen kalktım. Tarifin boyu çok uzundur. Bakanların hep boynu tutulur. Serviste arkada oturur. Bütün gün süt içer durur. Serviste, serviste, tarif tarif serviste. 3 sayılık basket atayım. Yusuf sana keşkül alayım. 3 sayılık buraya buraya. Servistekiler buraya buraya. Attım topumu havaya havaya. Girdi işte potaya potaya. Serviste, serviste, tarif tarif serviste.
<laughs> Yo yo yo, işte tarif. <laughs>
Sevmedim.
Niye ama? Çok güzeldi bence.
Ben müzik sevmem.
Yani ben severim ama rap değil. Başka müzik türleri olabilir.
Ne mesela?
Aa, oh, oh, oh! İşte bu harika bir oyun.
Ne oyunu, ne oyunu, ne oyunu?
Müzik türleri oyunu. Şimdi bakın, herkes sırayla farklı türde bir şarkı söyleyecek ve şarkının hangi türde olduğunu bilmeye çalışacağız.
Başlıyorum ufaklıklar. Bendesiniz. <clears throat>
Yeter! Çok gürültülü. Başım ağrıdı.
Evet, Şebnem çok güzelmiş. Ama bence de biraz gürültülü bir müzik türü sanki. Nedir bu?
Çelik müzik bu.
Çelik mi?
Yani paslanmaz çelik gibi mi? Enteresan.
Of! Hayır ufaklıklar. Bu metal.
<laughs> Yaklaşmışım işte. Ha metal, ha çelik, ha bakır.
Of Yusuf, ne alakası var?
Ha, tamam neyse, bırakalım şimdi çeliği çomağı. Çünkü sıra bende. <laughs> Şimdi size kendi yazdığım bir şarkıyı söyleyeceğim.
<laughs> Hadi Yusuf, yolla gelsin 3 sayılık bir şarkı.
<laughs> Tamam. <laughs> Aman da aman güzel keşkül, güzel keşkül. Haydi gayrı mideme, mideme, mideme. Aman da aman, aman aman.
Aman aman! Yetti aman! Bağırmadan söylenmiyor mu bu şarkılar?
Söylenmez Murat. Bu şarkı bağırmadan söylenmez. Çünkü bu bir bozlak. Türk halk müziğinde bir uzun hava türü.
Vay! Keşkül gibisin Merve.
Ben sanırım kısa havaları seviyorum. Yov yov yov. Böyle işte kısa.
<laughs> Sıra bende, sıra bende. Şimdi en sevdiğim türden bir şarkı geliyor.
Kesin mıy mıy bir şeydir.
Yov yov bir şey olsun bence.
İşte şöyle bir şey. O o o hey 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 o o o hey hey. Servisteyim ve çok keyifliyim. O o o hey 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 o o o hey hey. Güneş de var gökyüzünde. Hadi Murat, bil bakalım bu türün adı ne?
<laughs> Çok kolay.
Bilmiyorum ben, bilmiyorum. Ben müzik sevmiyorum dedim.
Ben söyleyeyim ufaklık. Bu pop.
Top mu? Basket topu mu?
Top değil ufaklık. Pop, pop.
Evet Şebnem, doğru bildin. Hadi Murat, sıra sende.
Ben şarkı söylemem. Beni geçin.
Ama ben söylerim. Öncelikle iyi bir şarkı için önemli olan şey doğru notaları bulmak.
Not mu? Ne notu?
Not değil, nota nota.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Ha, ben hiçbir şey anlamadım.
O zaman işte günün kelimesi nota. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Notalar işte notalar, müziği oluştururlar.
Bütün seslerin adı var.
Deriz onlara notalar. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. İşte 7 tane nota, söyleyelim doya doya. Do notası en altta, re gelir hemen yanına. Devam eder mi, fa, sol, la, si gelince döner başa. Notalar işte notalar. Notalar işte notalar, müziği oluştururlar. Bütün seslerin adı var, deriz onlara notalar.
Hadi Zekai, sendeyiz ve keşkül gibiyiz.
Hazırsanız geliyor.
Eyvah, bağıracak.
Ah aman! Kalbim veri tabanı, veri tabanı. Gecikmiş sinyal benim. Gel gör, gel gör şu halimi. Mavi ekran gibiyim.
Biliyorum, biliyorum. Bu da Yusuf'unkinden. Kozalak.
O kozalak değil, bozlak da ufaklık.
Ayrıca bu bozlak değil.
Bu cırtlak. Cırtlak Zekai.
Hayır Murat, bu bir gazeldi. Türk sanat müziğinin bir türü.
Vay, sanatçı Zekai. Keşkül gibisin.
<laughs> Neden kimse serviska türünde bir şarkı söylemedi?
Ha? O ne Hüsnü amca?
Öyle bir müzik türü yok.
Aman olmasın.
Var var. Öyle bir tür var. Bu servise ait bir müzik türü. Serviska.
Aa, bu servise ait mi? Bak o zaman sevebilirim işte.
Oh, nasıl bir tür Hüsnü amca? Biraz mırıldanır mısın acaba?
<laughs> Şöyle bir tür. Dünyadaki bütün müzik türlerinin bir birleşimi. İşte serviska.
Japon müziği de var mı Hüsnü Bey? Ha? Ben çok severim.
Japon müziği mi?
Ha, evet, hep dinlerim ben.
Shani ni na ni una ma na cha ti ju mai. Shanda na numa na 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 da jinja sa kine.
Kung Fu, Kung Fu. Hadi Arif geç karşıma. Kung Fu.
Durun ufaklıklar. Ne yapıyorsunuz?
Aman yavrum, arabada kunku funku punku yapmayın öyle şeyler.
Ya, Hüsnü amca, Hüsnü amca, şarkıyı mırıldanmadın ama. Hadi bize servis türünde bir şarkı söyle, he?
Olmaz.
Neden?
Çünkü tek başıma söyleyemem. Hep birlikte söylememiz lazım.
Oh, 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 yo, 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 yo. İşte bu harika. O zaman karşınızda bütün müzik türlerinin karışımı hey hey servis kabi şarkı mıncımı idu. Dı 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 dı.
Yo yo yo. İşte bu bizim servis. Lastik patlamazsa her yere gideriz. Her gün oynarız yeni bir oyun. Gelin haydi bizimle eğlence doyun.
Servis, servis, servis işte. Gidiyoruz okuldan eve. Aşıyoruz yolları işte böyle.
Aman servis, canım servis, güzel servis, keşkül servis.
Haydi söyle oyununu, oynayalım hep birlikte. Şarkımızı söyleyelim, söyleyelim hep birlikte.
Tüm müzikler içinde servis budur işte. Farklı müzikler sevsek de çok mutluyuz bu serviste.
<laughs> İşte Serviska! Harika!
Harika!
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda.
Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.